Arkadaşlar günaydın. Bugünkü videomuzda, dünkü videomuzda UFO telinin değişmesini göstermiştik. Camının değişmesini göstermiştik. Bugünkü videomuzda bu UFO telinin camını değiştireceğiz. Keyifli seyirler. Şimdi şöyle alalım sizi. Ve bu videoyu biraz kısa keseceğim. Dünkü videoda arkadaş kaç saat sürdü ya? Gece 9'da akşam 9'da başladım, sabah 4'e kadar video yükledik ya. Evet arkadaşlar. Şimdi ben daha önceden söktüğüm için, daha önceden derken teşhisi koymak için sökmüştüm. Çayımı dökeceğim şimdi. Çaysız olmuyor bu işler arkadaşlar. Ah, sökülmedi. Tek elle sökülmüyor işte. Bakayım. Evet, mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Gel be dayı oğlum, uğraştırma beni. Birazcık hızlı yapacağım. Çünkü videoyu kısa kesmek istiyorum. Gördüğünüz gibi camı elimize aldıktan sonra şu görmüş olduğunuz tüpün içinde, cam tüpün içinde. Şimdi arkadaşlar bu sobadaki arızanın nedenini söyleyeyim. Bakın gördünüz değil mi? Buradan kaynatmış. Kaynattığı için siz soba yaktığınızda bir ışık yanıyor. Sanıyorsunuz ki bu ışık neyden oluyor? İşte bundan oluyor. UFO teli sana hizmetlerinden dolayı teşekkür ederiz. Şimdi toz ol. Arkadaşlar benim elim biraz güçlü olduğu için pek şey kullanmıyorum. Anahtar takur tukur söküp atıyorum ama siz eminim anahtar kullanmanız gerekecek. Değil mi? Hemen hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi dünkü videoyu yüklemek gerçekten beni mahvetti. Yani akşam 9'da başladım, sabah 4'te yükledi. Ya böyle bir şey var mı ya? <coughs> Bu tele 2000 watt düşündük. Yani 2000 watt idealdir bence bunun için. Arkasındaki yazan da zaten 2000 watt. Haydi dede, haydi dede, gir şunu artık.
Haydi baba, haydi baba, yak ipliği. Hadi oğlum. Kıpırda solucan dostum, kıpırda. Arkadaşlar önce porselen ucunun bir tarafını takacaksınız. Zaten elektrikle ilgili herkes bir şeyler öğrenmek istiyor. İyice öğrenin. Boşa gitmesin. Sonra ustaya para da vermezsiniz. <laughs> Neyse para kısımlarına girmeyeyim. Tadı da hiç güzel değilmiş. Dünkü videoda taktık geldi. Bugünkü videoda buraya takacağız. Haydi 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 haydi. Arkadaşlar şu anki videoda pek konuşmak istemiyorum. Dünkü şaklaban arkadaşlar yok yanımda. O yüzden pek konuşasım gelmiyor. Şimdi porselen ucun diğer tarafını takacağız. Bunu taktıktan sonra zaten tel değişiminin %80'i gerçekleşmiş. Sadece toplamaya kalıyor. Hani dediğim gibi bugünkü videoyu biraz kısa kesmek istiyorum. Harbiden yani yüklemesi sıkıntı oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu şey takıldı. Cam tüp takıldı. Cam tüp takıldıktan sonra bakın telini tamamen taktık. Şu anahtarla da sıkıp ben elimi kullanıyorum ama zaten bakın sıkmaya da gerek kalmıyor. Şimdi hangisini takalım? Şu şeyi takacağız. Öncelikle şunu bir geçireyim buraya. Şimdi bu tarafı takacağım. Dün gördüğünüz bir şey vardı, böyle elimi çevirip duruyordum. Aynı şey burada da geçerli. Aynı dünkü gibi. Şunu taktım. Arkadaşlar neredesiniz? Buradasınız. Şimdi bu cam tüpü buradan takıyoruz. Bakın neredesin? Neredesin? Evet, burayı taktım. Şimdi gelelim makarnanın faydalarına. Kilodan başka bir faydası yoktur. Şimdi iki yeri aynı anda orantılı. Hem orayı bu deliğe hem bu deliği oraya denk getirmem gerekiyor. Ki bayağı bir sıkıntılı. Şimdi sizi şöyle alayım. Yine. Ama ustalıkta da çaysız olmuyor kardeşim ya.
İçine tel gitmiş galiba. Biraz tadını <laughs> değiştirmiş. Gel aslanım buraya. Şimdi şu parçayı hemen buraya takıyoruz. Işık hızında. Bu parçayı da buraya takıyoruz. Bu da mermi hızında. Şimdi bu kısımları gördünüz mü bilmiyorum. Burayı buraya kadar taktık. Şimdi gelelim makarnanın ikinci faydasına. Bu kısımları şuradan bir saniye, böyle şuraya takacağız. Tabi takmak için benim elimin iğnesi bırakması lazım. Gel lan buraya. Arkadaşlar şunun hafif böyle kastırıp D şekline getirdiğinizde şak diye oturur. Bunu hafifçe yaptığınızda burası tamamdır. Bundan söktüğümüz vidaları ne yaptık? Şimdi o kadar çok dışarıya gittim geldim ki burada. Siz bunu görmediniz söktüğümde. Bu kadar basit. Şimdi gördüğünüz gibi UFO'nun camını taktım. Gördük mü gördük. Bunda mutabık mıyız? Bilmiyorum. Size kalmış. 7 dakikada olmasın, biraz uzasın video. Of. Şimdi ilk işimiz deneme olacak. Dostum lanet olası yetişmiyorum. Ya. Şimdi burada kamera var. Şu var, bu var. Gördüğünüz gibi elektrikler cayır cuyur gidiyor. Evet arkadaşlar. Sizi şöyle odaklayayım. Gördüğünüz gibi UFO telini değiştirdik. Herhangi bir sıkıntımız var mı? Yok. Gördüğünüz gibi hepsi gayet muntazam bir şekilde yanıyor. Arkadaşlar fazla zor değil ama anahtarınız tabi olması lazım. Atıyorum şu boru lokma dedikleri, yani bilmiyorum her ne diyorsanız. Bundan sonraki videolarımızda yaptığımız hemen hemen her işi size anlatmaya çalışacağım. Dediğim gibi hani her seferinde farklı işlerle karşınıza çıkacağım. Hani bu çocuk oyuncaklarıyla <laughs> şöyle ilk elim alışsın diye, ağzım alışsın diye, hani ne hatalar yapıyorum videolarımda bunu görmek için bunları çekiyorum. Hani daha sonraki videolarımın daha farklı şekilde geleceğini görmenizi isterim. Evet, hava da soğuktu, güzel oluyor. Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ciao bella.
Atlantis elektrik farkıyla.